Aile Ekonomisi'nden merhaba. Saatlerimiz on iki yirmi sekizi gösteriyor. Bloomberg H T ekranlarında her salı olduğu gibi Aile Ekonomisi'nde Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün otomotiv sektörünü biraz konuşacağız. Ee, geçtiğimiz dönemlerde otomobil biraz enflasyona karşı bir e, kendini koruma e, aracı haline gelmiş ve bir yatırım aracı olmuştu adeta. Ancak e, farklı önlemler e, getirildi piyasada, <clears throat> piyasaya ve şu anda da tabii ki hani faizlerin, kredilerin gelmiş olduğu noktaları da göz önünde bulundurulduğunda biraz böyle birinci el ve ikinci el piyasası arasındaki o e, denge sanki biraz daha eskiye döndü gibi duruyor. Ama yine de acaba şu soruyu sorduk izleyicilerimize de sosyal medyadan. Acaba otomobil hala bir yatırım aracı mı Türkiye'de? Siz ne dersiniz?
Şimdi e, öncelikle şunu söyleyelim. Geçmiş enflasyon dönemlerinde de e, yaşadık. E, o Kıbrıs e, harekatının olduğu dönemlerde e, büyük bir ambargo yemişti e, Türkiye. E, ciddi bir ambargo altındaydı ve o dönemde ithalat konusunda ciddi sıkıntılar e, yaşanıyordu. E, döviz bulma konusunda sıkıntılar yaşanıyordu çünkü ihracat yapamıyorsun. Yani o dönemleri yaşadık. Tabii böyle bir dönemde doğal olarak e, malların kıt olması, kara borsaya düşmesi, e, fiyatlarının yükselmesi kaçınılmazdı. Dolayısıyla e, biz o yüksek enflasyon dönemlerinde şuna e, şahit olduk. E, herkes buzdolabından tutun, otomobile, eve ne varsa, mal olarak ne görüyorsan her şeyi bir yatırım aracı olarak e, görüyordu. Hatta e, öyle noktaya gelmişti ki e, ismi balkon alışverişi diye adlandırılan e, stoklamalar başlamıştı. Yani buzdolabı, çamaşır makinesi falan evlenecek çocuğun varsa, e, ileride evlenecek çocuğun varsa, çocuk diyelim ki daha on on iki yaşında, e, şimdi de o zaman tabii teknoloji böyle hızlı değişmiyor, e, modeller çok hızlı değişmiyor. Dünyada da e, böyle zaten. Dünyada e, teknoloji öyle çok yüksek değil. E, dolayısıyla e, fiyatlar da e, yüksek. O zaman insanlar e, işte sabit gelirler. İleride çeyize koyarız veya işte yatak odasına erkek kız, tabii onlar e, bitti artık şimdi de e, biz yapacağız diyerek balkon alışverişi yaparlardı. Üstü örtülürdü onların. Evleneceği zaman çocuk onlar e, çıkarılırdı. Artık evlenme yaşına geldiğinde e, ve e, evlere e, giderdi, evlere konurdu. Şimdi E, adeta son dönemde yaşadığımız özellikle iki bin yirmi bir e, ara, Eylül'ünden sonra başlayan o enflasyonist e, süreç bizi e, gerçekten yüksek bir enflasyon platosuna oturttu. E şimdi insanlar bir tercih e, yapacak. Neden? Çünkü faizlere bakıyor. E, faizler sekiz buçuklarda, e, yani tasarruf ediyorsan ceza alırsın. E, negatif reel faiz e, var. Tasarruf etmemen lazım. Tasarruf edersen çünkü yüksek enflasyon karşısında paran e, eriyecek. E, dolayısıyla diğer alternatiflerden işte bir tek borsa vardı. Onun e, dışında da bir alternatif kalmıyor. Döviz baskılanıyor. Sürekli döviz satışları yapılarak döviz baskılanıyor. O zaman vatandaş acaba ben kendimi nasıl koruyayım diye bir kere e, mala e, daha çok teveccüh etmeye e, başladı. Birincisi bu. Yani işin bir e, bu yönü var. Yani enflasyondan korunma yönü var. İkinci yönü de şu. Şimdi otomobil özellikle e, bütün dünyada ciddi, özellikle Covid salgınından sonra ciddi sıkıntı yaşandı. Neden? Çip üretimi durdu. İşte e, özellikle Asya'dan e, araçların Avrupa'ya, e, işte başka ülkelere ihracatında sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Navlun ücretleri inanılmaz yükseldi. Yani tedarik zincirleri kırıldı e, bütün e, dünyada. Şimdi tedarik zincirleri kırılmış, aynı bizim ambargo yediğimiz dönem gibi e, düşün. Yani mal yok ortada. Yani çip yok, e, üretim yapacaksınız, içeride yurt içinde üretim yapacaksınız ama yurt içinde üretim yapmanız için bir, belli bir bölümünü ithal ediyorsunuz e, otomobilin. Biz yüzde yüz e, kendimiz otomobil yapmıyoruz ki. Dolayısıyla bir bölümü ithal ediliyor. Bunlar da tabii tedarik zincirleri kırılınca ortada otomobil e, kalmadı.
Evet.
E, bir de insanlar tabii ki belli işte çalışıyorlar, para kazanıyorlar e, veyahut da kendisini koruma amaçlı olarak e, otomobil e, yok piyasada. Neden? E, otomobil çünkü gelmiyor otomobil. İthal otomobil yok. İçeride de üretim yeterli değil. E, o zaman e, ne yapalım? En iyisi biz e, buradan para kazanmanın yollarını arayalım, arayalım diyen uyanıklar da çıktı e, bu arada. Şimdi e, aslında bu alınan önlemler dedin ya, yani altı ay altı bin kilometre, işte altı ay satamazsın, altı bin kilometreden önce satamazsın aldığın aracı. Efendim ikinci araçlar birinci el piyasadaki fiyatları geçemez e, gibi e, önlemler e, bence anlamsız önlemlerdi. Çünkü otomobil yok ya ortada, yani nasıl şey yapacaksınız? Öyle yüz tane birisi stoklamış, iki yüz tane birisi stoklamış malı, bununla talebi mi çözeceksiniz? Yani artan talebi mi e, çözeceksiniz? Ha, bu arada iyi yapılan bir şey vardı. Yanıltıcı reklamları en azından e, ortadan kaldıracak e, önlemler alındı.
Evet. Hı hı.
Bu çok e, gerçekten önemli e, idi. Çünkü piyasadaki enformasyon dediğimiz, bilgilenme dediğimiz konuyu E, sekteye uğratan bu ilanlardı. Yani sahte ilanlardı. İşte yüksek fiyatlarla verilen ilanlardı. Ve bu zannedildi ki aa işte ikinci el piyasada her şey e, uçuyor. E, tabii ki yani elde birinci elde araba yoksa ikinci el fiyatları yükselir. Yani doğal olarak insanlar çünkü talebini artırır, yükselir. E bu arada spekülasyon yapanlar da olur mu? Olur. Ne olacak? O, yani belli bir süre yapar ama ondan sonra arz artmaya başlayınca şimdi bakın otomobil firmaları ne yapmaya başladı?
Evet.
Tedarik zincirleri tekrar kuruldu. Otomobil firmaları e, tekrar otomobil ithal etmeye başladı ve hatta e, işte bazı araçlarda e, görüyorum işte yüz elli bin T L destek, işte indirim, e, artı kredi gibi.
Yani şirketler kendi kampanyalarını kendileri yaratıyorlar gibi bir durum oluştu değil mi?
Evet.
Çünkü burada bir izleyicimiz de yazmış, e, Gazi Ceviz diye. Daha birkaç yıl öncesine kadar otomobilin yüzde yetmişine kadar kredi alabiliyorken şimdi iki milyon T L'lik araç için azami dört yüz bin lira kredi alabiliyorsun.
Evet, doğru.
Yani araba parasını yüzde yetmiş seksenini biriktirmeye, e, biriktirmeyen kredi alamıyor diyor. Yani o yüzden de şirketlerin, firmaların, e, markaların kendi kampanyalarını da yarattığını görüyoruz ama e, acaba bunun sektöre etkisi nasıl?
Şimdi e, tabii biz daha çok aileyi e, böyle ilgilendiğimiz için yani e, sektör e, artık çö- çözsün e, sorunu ama sektör sektör şöyle çözdü.
Evet. Evet, evet. Yok yok sektör derken hani yani aile, hani otomobil almak isteyen <laughs> aileler diye sorayım doğru.
Evet, doğru doğru.
Ağız alışkanlığı hocam.
Şimdi sektör sektör çözdü bence.
Kusura bakmayın.
Yani şöyle çözdü. Tedarik zincirleri tekrar e, kuruldu ve şu anda e, birinci el piyasa e, bana göre işliyor. Ha, bazı markalarda az çok e, üretiliyor, az geliyor falan. Tamam, bunlar var ama otomobilde bir geçiş dönemi olduğunu unutmayalım. E, çünkü elektrikli otomobiller, şimdi menzil ortalama söylüyorum, dört yüz elli kilometreye kadar elektrikli e, otomobil var. Ama bunun üç beş yıl sonrasını biz bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani bir beş yıl sonra belki bir araç e, çıkacak ki bir firmadan Asya, e, yani daha doğrusu Japonya kökenli bir e, otomobil firmasından, ismini vermeyelim şimdi. E, otomobil firması C E O'sundan bir açıklama da gelmişti. bin iki yüz kilometreye kadar bir işte e, batarya üzerine gidecek bir e, elektrikli araç üreteceğiz ve batarya daha küçük olacak falan, daha hızlı şarj edilecek e, diye bir açıklama e, gelmişti. E, dolayısıyla herkes arayış içinde. Avrupalı firmalar, işte Alman firmalar, Avrupa'daki diğer otomobil firmaları, Asya'daki herkes bu elektrik e, ve pil e, konusu üzerinde ciddi bir Ar-Ge harcaması yapıyor. Ve dört beş yıl sonra öyle bir noktaya gelebiliriz ki bizim bu ikinci elde aldığımız bu işte yok dizel yok e, benzinli otomobiller, bunların fiyatları çok daha fazla e, düşebilir. Bu tam bir dönüşüm e, noktası. Dolayısıyla yani önlemler alındı, e, ondan sonra işte otomobil fiyatları artık e, düştü. Ben açıkçası bu ilanlar dışındaki önlemlerin Öyle çok etkili olduğunu, olacağını biz her zaman çözümünü buluruz. Yani bir, onun çözümü mutlaka e, bulunur. Bir de gerek de yok. Yani çok yüksek fiyat söylerseniz e, alan kişi de şey değil. O da ne yapacak? Almıyorum kardeşim, ben bu kadar yüksek fiyatlı bir otomobil almıyorum. Çünkü birinci el fiyatını görüyorsunuz. Birinci el fiyatını görürken ikinci el fiyatı çok yüksek söylüyorsa e, bunu alan e, kişi almak istiyorsa alsın yani. Şimdi anlatabildim mi? Yani bir milyon T L'lik araç yazıyor işte birinci elde bir milyon altmış e, e, bin T L e, diyor. Şimdi siz bu otomobili ikinci el piyasada bin, e, işte bir, bir buçuk milyon T L diyorsa birisi ve birisi de gidip alıyorsa e, bunu, o onun sorunu. Yani buna niye karışalım ki yani? Buna karışmanın hiçbir anlamı yok. Bırak alsın. Yani bir e, o yap düşündüğü spekülasyonun e, sonucuna katlanacaktır. Bir risk alıyor sonuçta. Eğer otomobil olmadığı için bu fiyatlar yükseliyor. E şimdi otomobil e, hep böyle bu sektör gitmeyecekti ki. İşte yavaş yavaş ne yapacak? Otomobiller gelmeye başlayacak. Arz artacak. Elektrikli otomobiller devreye girecek. Bir de otomobil firmaları artık eski modellerde üretmek istemiyorlar. Çünkü elektrik çalıştığı için yani e, biraz o e, kaynaklarını daha çok elektrikli araçlar üzerine yoğunlaştırdığı için de çok da e, yaklaşmıyorlar e, bu işe. E bir de tedarik zincirlerinin kırıldığı dönemde otomobil firmaları da bu işten çok büyük kar etti. Örneğin e, Almanya'daki bir otomobil firması altı milyon üretirken beş milyon üretip aynı karı elde etti. Neden? Yok. E, tedarik zincirlerinde bazı şeyler işte çipi e, bulamıyorsunuz. E, o zaman bulamıyorsanız az üretip daha yüksek fiyata satacaksınız. Bu piyasa e, dengesi. Bunu eğer zorlamaya başlarsanız bu daha büyük dengesizlikler yaratmaya başlar. Yani e, biz bazen de şunu teşvik etmiş oluruz. Yani aa bak ikinci el piyasada demek ki fiyatlar daha da gidecek ki devlet önlem almaya e, çalışıyor gibi bir beklenti de oluşmaya başlar. Biz öyle düşünürüz. Yani düşünürüz. Yani devlet eğer bir şey diyorsa ya burada bir problem var herhalde. Bu e, otomobilde problem devam edecek. Fiyatlar daha da artacak diye bir ters düşünce içinde olabilir e, insanlar. Dolayısıyla e, burada biraz daha e, sakin haberler yapılsaydı, bu e, sadece yanıltıcı ilanlar ortadan kalksaydı da bu yavaş yavaş bu süreçte ortadan e, kalkacaktı. Yani bu piyasa kendi kendini dengel, dengeleyecekti yani. Ve dengelemeye de başladı.
Evet.
E, otomobil fiyatları şu anda yani yüzde onlar seviyesinde benim gördüğüm kadarıyla, yani ilanları takip edebildiğim kadarıyla e, yeni bir arkadaşım aldı e, otomobil. İşte yüzde ona yakın bir indirim e, ile aldı e, otomobili. E, yani düşük kilometrede e, idi. E, dolayısıyla e, ikinci el e, piyasada yani bir milyonun üzerindeydi, bir milyonun altında bir rakamla e, aldı ve ikinci piyasada bu şekilde dönüyor. Bir de tabii Şöyle düşün e, Reyhan, e, elinizde biraz önce arkadaşımızın söylediği çok doğru bir e, şey var. E, kredi yok ki ortada.
Evet.
Yani otomobil fiyatları bir milyon, iki milyon, üç milyon e, gidiyor yukarı doğru. Şimdi birincil piyasada da. Şimdi siz böyle bir e, fiyatı ödeyebilecek kişi herhalde yani yüzde altmış beşlik kesim değildir. Yüzde kırklık bir kesim ancak böyle bir birikime sahiptir ve işte altı yüz yedi yüz veya bir milyon lira peşin para verecek, e, geri kalanı bankadan kredi olarak alacak. Orada da faizler o kadar yüksek ki yani üç nokta dörtlerde bunun B S M V'si var, K K D F'si var. Bunları da eklediğinizde yani yüzde ellinin üzerine doğru çıkar. Bileşik faiz cinsinden hesaplarsan maliyeti yüzde ellilerin üzerine çeker. Dolayısıyla otomobil firmaları işte kendileri içeriden biraz finansmanla destek sağlamaya çalışıyorlar. Satamayan ne yapacak? Mutlaka kendi kredi olanaklarını kullandırmaya çalışacak firmalar. Yavaş yavaş da fiyatlar dengelenecek. Bu tür yokluk dönemlerinde bunlar normaldir. Ama bir de şöyle de bakalım. Ya, otomobil yatırım aracı olur mu? Yani bu
Yani olmalı mı değil mi? Yani normal şartlarda hani olmalı mı olmamalı mı? Bu daha temel, daha felsefik bir soru galiba hocam.
ama şimdi, şimdi birileri para kazanıyorsa bu işten, e tabii yatırım aracı olarak e, bir şey kıtsa yani bunun fiyatı yüksek olur. E şimdi e, o zaman arzı artırmanız lazım. Arzı artmadan bu e, şeyi kıramazsınız. Bu fiyatları kıramazsınız. Şimdi bakın yavaş yavaş e, biz tam tersini yapıyoruz. Talebi e, kısalım, işte kredileri aşağıya doğru çekelim diye çözmeye çalışıyoruz her şeyi.
Hı hı.
Oysa arzı artırdığımız işte otomobiller geldi. Bakın kampanya yapmaya başladı e, firmalar. Daha önce kampanya var mıydı? Yani yok satıyordu e, otomobil e, firmaları. Hatta birileri para kazanmak için büyük miktarda alıp işte e, stokluyorlardı falan. Yani bu iş neyle çözülür? Arzla çözülür. Önünü açtığınız zaman e, sektörün ne sizin sorununuz? Üretimle ilgili ne probleminiz var? İthalatla ilgili sorununuz ne? Bunu açtığınız zaman zaten e, bu fiyat sorunu anında piyasada ne yapacaktır? Dengelenecektir. Çünkü sonsuz bir talep yok. Zaten krediyi de kısmışsın. O konutta da aynı şey oluyor bak. Konutta da işte kredi yok.
Evet.
E, kredi yoksa ev fiyatları olmuş üç beş milyon e, T L. E şimdi burada siz parayı e, kredi alacaksınız. dört yüz beş yüz bin lira kredi alacaksın. E, ondan sonra geri kalan parayı peşin olarak ödemek durumundasın. E, bunu nasıl e, ödeyecek vatandaş? E, dolayısıyla yani bak yüksek enflasyon öyle bir şeydir ki her şey, bütün dengeleri
Nelere nelere etkileri var değil mi hocam?
ya gerçekten bak her şeyi bozar. Yani enflasyon yorgunu oldu e, vatandaş. Onun içinde ne yaptığını, ne yapacağını e, şaşırıyor. Yani acaba onu alıp oradan iki kuruş para kazanıp satabilir miyim diye.
Evet.
Ya çok haklı olarak e, bunu yapıyor. Yani buna e, eleştirdiğim için söylemiyorum. Çünkü herkes bir çözüm bulmaya e, çalışıyor. Gelirini artıramıyorsan ne yapacaksın? Bir şekilde işte harcamalarını kısacaksın.
Evet.
Diğer taraftan başka gelir yaratmaya çalışacaksın. İşte bu her şeyi, bütün dengeyi ne yapmaya başlıyor? Bozmaya başlıyor. Ev sahibi kiracı arasındaki ilişki, işte otomobil piyasası, konut piyasası, hep bak bu yüksek enflasyon üç dört yıldan beri, hatta iki bin on yediden beri biz gerçi çift haneli yaşıyoruz ama e, özellikle iki bin yirmi birden sonra yaşadığımız o yüksek, çok yüksek enflasyon platosu gerçekten e, her şeyimizi, bak her şeyimizi e, ahlak da dahil, fiyatlama davranışlarının içinde ahlaki olan her şeyi de ne yaptı?
Evet.
E, bozdu. Bunu e, bu
Bozdu, yerle bir etti. Hocam şöyle, şimdi Nadi Tanca isimli izleyicimiz size bir sorusu varmış. Hocama bir sorum olacak. Araba aldınız, periyodik muayene şart. O zaman bir tekel olan e, TÜVTÜRK dışında bir alternatifimizin olmaması tuhaf değil mi diye bu soruyu size yöneltmiş. Ne dersiniz? Yani bu da sonuçta hani otomobil e, sahipleri için e, bu da konuşulması gereken bir konu.
Ya, e, tabii şöyle bir şey var. Muayene e, tabii ki önemli. Biz biraz da bu konularda e, pek dikkat etmediğimiz için evet, kamu otoritesi araçta muayene istiyor. Haklı, haklı olarak e, istiyor. Aslında bilinçli olsak e, biz kendimiz işte araçta e, gerekli olan bütün eksiklikleri ne yapmaya çalışırız? Gidermeye e, çalışırız. E, tabii e, burada tekel, ben her zaman tekellerin e, çok e, yararlı olmadığını, özellikle e, müşteri açısından hem yüksek bir e, maliyet e, hem e, daha düşük kaliteli hizmet olduğunu e, düşünüyorum. Şimdi ara, aracınızı muayene ettireceksiniz. E, yani muayene günü e, veriliyor. Muayene günü için işte hazırlıklar e, yapılıyor. E, gidiyorsunuz, orada bekliyorsunuz, sıra var, kuyruk var. İnsanlar işte e, bakıyorsunuz acaba benim numaram önceden gelir mi gelmez mi diye. Tamam, belki zamanında alıyorlar. Hizmet kalitesi olarak da e, fena değil aslında e, verdikleri şey ama e, yani belli bir günde belli bir yere gideceksin. E, onun için zamanınız var mı? Bazen şöyle oluyor. E, kaçırıyorsunuz muayene gününü. O kadar çok şey var ki izlemen gereken. K D V şu gün, Ö T V şu gün, kredi kartı taksidi bugün. Yani her şey birbirine girmiş durumda.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla muay- ya, muayene gününü unutuyor olabiliriz. Ben unutmuşum mesela.
Bir de hocam bir arkadaşım şöyle bir şey söylemişti.
Geçen, geçen yaptırdım. Evet.
Ben e, kendi aracımı götüreceğim zaman işte e, askerlik gibi bir şey, orada böyle farklı dostluklar edineceksin, hazır ol gibi bir şey söylemişti. E, gerçekten öyle yani, çünkü bütün gününüzü <laughs> alan bir şey.
Tabii tabii muhabbet ettik arkadaşlar. <laughs> Yani arkadaşlarla muhabbet ettik. Hatta e, Acaba e, ben Edirne'de yaptırdım. Edirne'de acaba tarih var mı? Tabii ki e, aşağı yukarı üç beş gün sonrasına alabildim e, tarih. Bir arkadaşım acil alması e, gerekiyordu.
Hı hı.
E, onu o da Edirne'den kalktı. E, Lüleburgaz mı, Kırklareli mi oraya e, gitti. Oralarda e, yaptırdı e, muayenesini. Yani bu kadar zor mu acaba bu e, araç muayenesi dediğimiz e, şey? Bunu aslında otobanlarda yol üzerinde bu e, şeyler var ya, hani benzin istasyonları, dinlenme tesisleri falan var. Ya buralarda bile e, çok rahat temsilcilikler e, olabilir veya farklı firmalar e, olabilir. Burada da çok rahat dinlenirken en azından arabanızı eğer sıra yoksa, kuyruk yoksa buralarda bile yaptırabilmeniz e, gerekiyor. Geliyoruz, hazırlık yapıyoruz. Yani bu kadar zor mu? İşte bir yer var e, Edirne'de. Orada işte sıra bekliyorsun, kuyruğa giriyorsun falan. Bu da zor geliyor bazen. Zamanınız olmuyor e, gerçekten. E, onların verdiği randevu saatini kaçırırsanız bu sefer başka bir randevuyla gidiyorsun. Çünkü randevu dışı gittiğiniz zaman, ben öyle yapmışım. Bir gün öncesi gitmişim, bugün de herhalde diye. Sabah dokuzda e, gittim. Aa, bugün değil sizin e, dediler. Gittim. Ertesi gün tekrar e, geldim. Yani dolayısıyla e, bu her türlü tekel kötüdür. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
E, bu aslında devletin yasal rant yaratması gibi bir e, durumdur. Onun için e, tabii ki çeşitlendirmede her zaman fayda var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, yine keyifli bir program oldu sizinle. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu'yla e, otomobil konusunu bu hafta ele aldık aile ekonomisinde. Programımızı noktalıyoruz. Kısa bir ara, aranın ardından seans ortasıyla yeniden birlikte olacağız.